Satış teklifi oluştururken tekliflerinize alternatif ürünler ekleyebilirsiniz. Bunun için satış uygulaması üzerinden bir teklif oluşturalım. Bir tane ürün ekleyelim. Bilgisayar ürününü yanına alternatif olarak tamamlayıcı ürünler sekmesinden klavye ürününü de müşterimize ek seçenek olarak sunabilirim. Bunun için bu şekilde siparişimi girip müşteri görünümü üzerinden kontrol ettiğimde bilgisayar ürünümün fiyatlandırmasını ve ek seçenek olarak klavye ürünümü de burada müşterimize sunabiliriz. Burada müşteri eğer klavye ürünü de almak isterse sepete ekle butonuyla artık teklifini ekleyecek ve siparişini bu şekilde tamamlayabilir. Tekrardan teklifime geri döndüğümde artık müşterinin eklediği ek ürünü de buradan görebilirim. Bilgisayar ürünü için klavye ürününün her teklif oluşturulduğunda otomatik olarak tamamlayıcı ürün eklenmesini istersem bilgisayar ürünü üzerinde yer alan satış sekmesinde tamamlayıcı ürünler üzerinden klavye ürünümü ekleyerek kaydedebilir ve artık tekliflerimde bilgisayar ürünü eklendiğinde mevcut seçenekler olarak klavye ürünümü de görebilirim. Bu işlem ile birlikte satış temsilcileri hızlıca tekliflerini müşteriye sunabilir.